Şu videoyu açmamak için 2 saattir evin içinde dolanıyorum. Sebebi aslında haftalardır ertelediğim şey, yani dolap geldiğinden beri hala erteliyorum. Demiştim ya size kıyafetlerim çok dağınık çünkü dolabım daha gelmedi diye bahaneymiş. Çünkü hala toplamaya başlayamadım. Dedim Ecem kamerayı açıyorsun ve başlıyorsun. Çünkü yeni yıl hedeflerimden biri nasıl su içmekse daha önce paylaşmıştım. Diğeri daha düzenli ve toplu olmak. Evden çıkarken böyle saatlerce gezip kıyafet aramamak. Ve tabii bir yerlere giderken geç kalmamak. O sonuncusu. Şimdi suyu hallettim. Sırada düzenli olmak var. Yani şu an dolaplarımın içi nasıl biliyor musunuz? Hani böyle ev toplama videoları, programları oluyor ya. Reality show gibi. Orada hani before'u var ya, before hali böyle her yer her yer şey diyorsun. Ay bu burada nasıl? Öyle. Gerçekten öyle. Yani sadece banyoda bile çıkarıp astığım bir sürü kıyafet var. Orada görünce şey diyorum. Aa bu burada mıymış ya, ben bunu nereye gitti hani bilmiyorum. Kaç aydır görmüyorum çünkü. Gerçekten bu seviye. O yüzden şu an arkada hali hazırda hala bomboş olan dolabımı hem organize ediyorum hem de her defasında artık giyinirken 3 oda gezme konusuna bir son veriyorum. 1, 2, 3. Evet. Sonuç olarak dolabımı düzenliyoruz. Daha doğrusu dolaplarımı düzenliyoruz. Bu sırada belki bir şeyler de elerim. Dolap uygulamasını kullanmaya başladığım için artık daha tecrübeliyim. Çekiyorum, satıyorum, koyuyorum. Böyle hiç kullanmadığımdan başta biraz zor geliyordu. Gözümü korkutuyordu ama klasik böyle işte hani hiç yapmadığı şeyden ürken insanoğlu. Başlıyoruz. Öncelikle şöyle başlayacağım. Pantolonlardan başlıyorum. Benim şu an 3 odada da, 3 dolapta da pantolonum var. Hepsini buraya getireceğim ve sonra yerleştireceğim. Böyle adım adım, grup grup işte sonra etekler gibi. Hani gözünüzde canlandıramadıysanız ya da hiç öyle bir program izlemediyseniz şöyle göstereyim. Bunlar benim her gece yatarken çıkardıklarım ve orada kalıyorlar böyle. Şunun zaten sağ tarafı kapanmıyor çünkü böyle bir taşma var burada. Şimdi şöyle bir planım var kafamda. Odamızda bizim böyle iki kapaklı dolap var. Zaten bunu ben kullanıyorum sadece. Bir de çekmeceler var. Bu odada sadece işte iç çamaşırları, pijamalar, eşofmanlar ve böyle hani sabah kalkar kalkmaz gideyim işte taytlarım, spor kıyafetlerimi falan tutacağım. Hani dışarı çıkarken giyebileceğim şeyler bu odada olmayacak ki böyle hani nereye gideceksem ona göre o odaya gidip giyineyim. Dışarı çıkacaksam kendi odama, evde vakit geçireceksem burada. Mesela normalde benim bu alt çekmecem çorap çekmecesiydi. Aynı zamanda böyle buralarda yer olmadığı için burada duruyordu. Fakat çorap çekmecesi tabii ki sığmıyor. Şimdi kış çorapları var, külotlu çoraplar var. Bunlar aynı şekilde burada. Bir de fazla bra almışım Erenköy pazarına gittikçe. O yüzden çoraplar buraya kat çıktı falan. Bir karma karışık şu işte. Burada spor giyim var, pijama da var. Ki böyle değildi yani. Burası bile karışmış mesela. Burada normalde sadece takılar vardı. Kemer gelmiş, kablo gelmiş. Bu da singa korkusundan çünkü hani yemesin diye buraya koyuyoruz. Kokteyl içilmiş, burada kalmış. Ben içmiştim. Bir burası düzenli. Burası da alt iç çamaşırı gözü. Donlar, kilotlar burada. Hani ne olursa olsun bu çekmece her türlü düzenini koruyor. Anlamadım sırrını, büyüsünü ama burası hep düzenli ilk günden beri. Burası da işte sütyenler de her yer karışık.
Ama unutmayın, en önemli şey farkına varmak, kabul etmek ve farkına vardıysanız, kabul ettiyseniz bu her konu için geçerli. Onu düzeltmeye başlayabilirsiniz. Ben farkına vardım, kabul ettim ve başlıyorum. Bu ara psikolojiyle fazla ilgilendim. Evet, açıyorum. Açtım. Pantolonlardan başlıyorum. Pantolonları böyle kemerle koymamak lazım. En azından hepsini bu dolaptan bir alayım. Sabah Marie Kondo videolarını izledim. Daha doğrusu Netflix'te problem vardı. Onu açamadım. O yüzden ben de YouTube'a yazdım. Bir kadının dolabını işte düzenleyecekler, şey dedi. Dolaptaki her şeyi yere at. Uyguluyorum şu an. Ve dedi içindeki en kıymetli şeyi seç. Yani sana gerçekten böyle hani şey yapan, bunu evet giyeceğim, giymeye devam edeceğim. Hani hep oluyor böyle. Senelerdir duruyor mesela, hiç giymemişiz ama bir gün giyeceğim. Mesela bu gömlek benim için öyle. Annemin gömleği, annemden aldım. Çok hoşuma gidiyor ama bir kere giydim mi? Böyle bir şey. Bu dolaptaki pantolonları toparladım. Kumaşları askıya asacağım. Diğerlerini de katlayıp koyacağım. <laughs> Gidiyoruz. Ah. Bakalım burada neler varmış. Bu dolapta da var. Dediğim gibi yani her yerde pantolon var. Her yerde her şeyden var yani. Düşünsenize bir dışarı çıkacağım. Her odaya girip pantolon bakıyordum. Neyse. Bugünler bitecek.
Lying awake with the sound of an emptiness you left behind. Trying to sleep, but the silence is haunting this room.
Ben bu rafları pantolon rafı olarak yaptırdım. Çünkü çok yüksek değil. Böyle alınca devrilmeyecek. Hem de arkaya doğru gittiği için pantolonu böyle çok katlamadan, hani tek katla upuzun yerleştirebilirim diye düşündüm. Yukarıya da alması kolay olsun diye böyle çok pofi pofi kazaklar olur ya. Mesela iki tane kazağı koyduğumda böyle böyle alabiliyorum. Benim zaten öyle çok kazağım yok. Çamaşırları kendim yıkamaya başladığımdan beri böyle yıkaması zor olduğu için artık öyle şeyler almıyorum. Daha ince şeyler alıyorum. Hatta hemen şöyle örneklendireyim. Bunu şöyle koyacağım. Yanına bir tane daha kazak koyacağım. Buraya jeanleri koyayım. Ya pantolonları dizmeye başladım ama bir kararsız kaldım şu an. Acaba askıya mı assam? Bunları elime alıp taşıdıkça şunu fark ettim. Aralarında giymediğim çok fazla şey var. Yani büyük bir eleme yapmam lazım. Hem düzenlemem lazım hem elemem lazım.
Lying awake with the sound of an emptiness you left behind. Trying to sleep, but the silence is haunting this room every night.
Şunu annem yıllar önce almış ve bayağıdan beri giymiyormuş. Böyle en son vermeye de kıyamıyorum. Baksana çok güzel falan dedi. Hakikaten çok güzel. Bir de 1-2 sezondur farkındaysanız bu tarz yakalar moda oldu. Ben de tabii görür görmez kaçırır mıyım? Hemen kaptım elimden. Böyle modelli bir şey. İpi şuradan geçiyor. Şöyle arkadan. Çok tatlı değil mi? Altına bu etek güzel olur gibi duruyor ama insan bazen hayal ettiği gibi olmayabiliyor tam. <laughs> Tamam, şu an anladım. Şimdi şunu fark ettim. Ya bunu biraz daha geniş yaptırsaymışım, iki tane şöyle sıralı pantolon girebilseymiş. Ya da buraya pay verip biraz daha daraltsaymışım, tam pantolonluk olsaymış. Ama o zaman da çıkarması zor olurdu. Neyse, olacağı varmış, böyle olmuş. Kumaş pantolonları da şöyle asacağım. Askıları yiyormuşum gibi asla yetmiyor. Şimdi şuna karar verdim. Pantolonların hepsini asacağım. Burası kumaş pantolonlar için zaten yeterli. Sayı buraya uygun. Ütüde bir iki tane var. Onlar gelince de. Buralara da sadece böyle üstleri koyayım dedim. İşte kazaktır, trikodur. Böylece benim için daha mantıklı olacak. Onları da buraya asayım. Dolap düzeninden anlamadığım belli. Kesin yorumlara şey gelecek. Bunu böyle yapsan daha iyiydi. Yazmayın vallahi düzeltmem. Zaten çok zor oluyor böyle şeylere girişebilmem. Şey deyin, tam olması gerektiği gibi yaptın Ecem. Bazen böyle yabancı influencerların işte ünlülerin falan dolaplarını görüyorum. O kadar büyük ki, o kadar fazla eşya var ki. Ben yapamam, ben unutuyorum. Mesela başka bir odada başka bir dolapta kalıyor ya bir tane kazağım. Bir sene çıkmasın, bir sene unutuyorum. Ve her şeyin tek bir rafta böyle. Ya minimalist değilim ama maksimalist de değilim bence. Böyle bir şey var mı ya? Tamam, şu an daha iyi oldu. Sadece askı. Bunun yeleği vardı. Şöyle ikisini beraber asayım. Bu raftaki amacım, dışarı çıkıyorum ya. Sadece bu kapağı açacağım ve giyineceğim ve çıkacağım. Buraya da böyle buruşmayacak streç pantolonları koyayım. Asmaya gerek olmayan kazakları dizmeye devam. Bu çok beğenilmiş bu arada. Önceki videolardan birinde vardı. Ben de bayıldım. Bunu annem almış bir tane butikten.
Odadaki dolaplardan toplaya toplaya geliyorum. Şimdi bunları getirdim. Kazak. Yalnız şey iyi oldu ya, böyle çok yüksek olmaması kazakların. Mesela burada şimdi maksimum 4 tane kazak var. Şuradan aldığımda hiçbiri dağılmıyor. İçerideki dolap bitti. Şimdi çekmeceleri de elden geçireceğim. Çünkü her şeyi yerleştirmem lazım ki kolayca bulayım. Şurada böyle sütyenleri tek tek. Ben zaten en çok kapsızları kullanıyorum. Kaplı böyle sayılı var. Onları şöyle dizdim. Burada biliyorsunuz karma karışıktı burası. Buraya hiç dokunmuyorum. Burası ilahi. Alttan da yine aynı şekilde bütün taytları falan aldım. Onları dolap tarafına yerleştireceğim. Buraya da böyle o buraları koyacağım yan taraftaki. Çünkü burada böyle çok sıkışık tıkışıklar ve görünmüyorlar. Çorapları rahatlattım çünkü bir kısmını yukarı aldım. Buradan pijamaları aldığım için böyle işte külotlu çoraplar bunlar komple. Yani düşünsenize aşağıda ve hiçbirini bulamıyordum. Şu an böyle rahat rahat. Karışık ama ben anlıyorum. Burada komple işte spor kıyafetlerim var. Onları da şuraya inşallah yerleştireceğim. Bu arada telefondan çekiyorum çünkü az önce kameram düştü ve çalışmıyor. Yani inşallah düzelecek. Çok talihsiz bir andı ama telefonla devam. Zira her yer böyle. Bu videonun çekilmesi lazım. Yani zaten yapıyorum. Bari şahit olun.
Oh, I wish the sun. I want they go. Pictures of you in my head.
Bayağı yol aldım ama karnım acıktı. Bunları da şöyle dizdim set set. İşte çoğu takım zaten bu spor kıyafetlerimin. Ama burada daha bir ilerleme yok. Önce bir yemek yiyeyim. Artık karnım acıktı. Sonra tekrar geri geleceğim. Zaten gelmek zorundayım çünkü yatacak yer yok. Kendime bir şnitzel burger yapacağım. Şöyle bir tane ekmek kalmış. Bu sefer mercimekli şey istemedi canım, o yüzden tam bir hamburger ekmeğine şnitzel burger yapıyorum. Ekmekleri biraz ısıtacağım şöyle. Ekmeklerim ısındı. Şnitzel olana kadar hardal süreceğim. Yeşillik koyacağım. Tabii ki soğan turşusu. Şimdi hamburger formunda olduğu için zaten. Geldi. Bir sos daha istiyorum ama barbekü. Biraz daha soğan turşusu. Bazen böyle şeyler hazırlarken şey diyorum. Ya gurmeyim ya da hiç damak tadım yok.
Ve wow, of, bakar mısınız ya? Böyle bir akşam yemeği var mı? <laughs> Gerçekten çok acıktım ve 5 dakikada hazırladım. Valla kamerayı açana kadar az kalsın bitirecektim hepsini.
Evin halini görüyorsunuz.
Çok güzel olmuş. Elime sağlık.
Haklısınız, ne diyeyim.
Bir yandan da çöp adamı izliyorum.
Ama siz sıkmayın canınızı. Bak daha yeni iyileştiniz.
Dinleniyorum yani.
Sonra tekrar hasta olursunuz.
Hem doyuyorum hem dinleniyorum.
Doğru söylüyorsunuz.
Geri kalanı toplamak için de enerji topluyorum.
Vardı, şimdi dünya masraf etti. Olur mu öyle şey? Siz geçen gün bana çok yorgun.
Vallahi inanamayacaksınız ama bitti. Şöyle yerden başladım. Her yer kıyafetti çünkü. Şimdi nasıl bir mantık uyguladığımı da göstereceğim size. Bu iki kapaklı dolapta komple, ilk başta da söylediğim gibi işte eşofmanlar, evde giydiğim şeyler ve pijamalarım var. Maksat da hani kalktım odanın içinde giyiniyorum. İşte spor yapacaksam ona göre giyiniyorum filan. Bu çekmecelere mesela hani daha kapağı çevir, çekmeceyi aç, ulaşım kolay olmadığı için günde birkaç kere uğraşmak can sıkıcı olabiliyor bu kapağın içindeki çekmecelere. O yüzden pijamaları koydum. Sonuçta pijamaları her gün değiştirmiyorum ben en azından. Sizi bilmiyorum da işte 3-4 günde bir, 5 günde bir. O yüzden az kullanacağımdan dolayı çekmecelere kullandım. Bu Marie Kondo sağ olsun bana bu yöntemi öğretti yıllar önce. O yüzden böyle rulo yapıp koyuyorum. Böylece hem kat kat koyduğunuzda alttakini göremiyorsunuz, yamultuyorsunuz falan. Böyle direkt takımı çekebiliyorsunuz. Az yerde çok işler başarmış olabiliyoruz. Yani böyle işte hepsini şu şekilde görebiliyorum. Bunu yeni aldım diye böyle yaydım. Polarlar zaten çok yer kaplıyor. Bir üstüne çıktığımda burada işte spor yaparken giydiğim şeyler var. Şurada direkt takım takım koydum her şeyi. Bu takım, bu takım, bu takım böyle. Burada tekli kısa taytlarım var. Burada uzun taytlar var. Bir üste çıktığımda sağ tarafta direkt altıma giydiğim şeyler var. Sol tarafta sweatshirtler var. Buraya da böyle askıya şapkaları astım şöyle sağlı sollu. Sağ tarafı çok doldurmadım. Buraya takım eşofmanları koydum. Yanına iki tane evde giydiğim hırkayı. Buraya da böyle şeyleri hani spor yaparken yine giydiğim askıya asılabilecek tarzda şeyleri astım ama yerim var. Bu en azından beni şu an rahatlattı. Çekmecelerim gayet düzenli. Burada böyle spor sütyenlerim var. Hani sütyen yerine giydiğim şeyleri falan böyle tek tek koydum. Hepsini görebiliyorum. Burada böyle daha şık sütyenleri tek tek dizdim. Burada çoraplar var. Burada çorapların devamı var. Burada çıkan çamaşırlar var. Yıkamaya gidecekler. Kameram hala çalışmıyor. Telefona devam ediyoruz. Singacım kızgınlıkta ama şu an iyi. Burada da şimdi bunları bir ayırdım. Verilecekler ve dolaba konacaklar var. Ve dolapta da şu şekilde en başında da söylediğim gibi açtığımda dışarı çıkarken buradan çantama kadar alıp gidebiliyorum. Singa 2 dakika daha müsaade et. Buraya da birkaç tane şapka koydum. Üstleri şöyle triko tarzı, işte boğazlı tarzı buraya dizdim. Burada böyle tight koydum. 2 tane, onlar rulo yapılabiliyor rahat. Etekler ve kumaş pantolonlar burada. O botla şey zaten dışarıda giyilince bir daha burada dolaba konmayacak da böyle koyuyor ya insanlar. Fotoğraflarda falan bilmiyorum nasıl yapıyorlar. Altını mı siliyorlar. Çantalar zaten burada daha önce dizmiştim. Gömlek ve böyle günlük ceket türevleri burada. Kazaklar zaten böyle. Sonuç olarak burası bitti.
Şu an bayağı rahatladım ya. Her şeyim tek bir yerde. Yanındaki hemen diğer kapaklı gömme dolapta da böyle şık elbiseler var işte. Gece giyilecek gibi. Ya da burada takım elbiselerim var aynı şekilde. Daha şık olanlar işte pembeler. Ne bileyim şu saten, iki hafta giydiğim beyaz takım falan. Pullar mullar. Gece dışarı çıkacağım, şık bir şey giymem lazım dediğimde de bu dolaba bakacağım. Hatta şık üstleri falan da şuraya koyacağım ama enerjim kalmadı. Bunu da dolaptan aldım bu arada. Bugün yıkadım. Şimdi burada asılı bir kere giyilmiş yazmışlar. Herhalde bir kere giyilmiştir. Aslında başka bir mont alıyordum. Bunu da görünce buna da dayanamadım. Turuncu kesin benim gibi böyle biri dayanamayıp aldı bunu. Ama kalıbı büyük. Bakalım ben ne yapacağım. Ama Can'a giydiririm diye düşünüyorum. Tarzı falan çok güzel çünkü. Bu tarz montum yoktu. Geçen videoda dedim ya montum yok montum yok diye. Hep de eski sezondaki modelleri beğendiğim için öyle dolapta buldum. Hatta bana link atıldı. Teşekkür ediyorum. Aklıma gelmezdi benim bakmak. Ne yazık ki şu an çalışmayan kameram da burada. Yani henüz hiçbir şey yapamadık. Can da ilgilendi. Ben de baktım. Düzelmeyecek gibi duruyor herhalde. Tamire göndereceğim. Umarım en kısa zamanda yeni bir video ile aranıza dönebilirim. Telefonun görüntüsüyle, ekran kalitesiyle daha doğrusu bununki bir olmuyor ve çekme hani rahatlığı da aynı şekilde. Bu çok rahat. Mesela şu an ışık çok iyi değil. Arada ses gidebiliyor mesela telefonla çekerken. Birileri de çamaşırları topluyor. Akşam işi. Kolay gelsin. Umarım video böyle keyifli olmuştur ve hani ben modumu düşürmemeye çalıştım çünkü tam ortasında kamerayı kırınca. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Hoşça kalın. En kısa zamanda görüşürüz umarım.